Hiç kendine bunu bir daha asla <laughs> yapmayacağım deyip bir hafta sonra aynı şeyi, aynı yanlışı bir daha tekrar ettiğin oldu mu? İster kötü alışkanlıklar olsun, ister toksik ilişkiler olsun ya da ertelemek bile olabilir. Hepimiz bazen aynı hataları tekrar tekrar yapıyoruz. Üstelik bunun bize zarar verdiğine bile bile. Peki neden böyle oluyor? Ve daha da önemlisi, bize zarar veren bu döngüyü nasıl gerçekten durdurabiliriz? Eğer merak ediyorsanız hadi başlayalım. Merhaba, benim adım Aynaz. YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Burası cesur, çalışkan, kendini ve hayatını değiştirmeye hazır olan insanların kanalı. Kısacası kişisel ve profesyonel gelişiminize yardımcı olabilecek bir kanal. Bize katılmak istiyorsan abone olmayı hiç unutma. Ve tabii ki Instagram hesabımda var. Orada daha çok biz bizeyiz. Orada konuşmak, tanışmak daha rahat olduğu için orada sorularınızı da sorabilirsiniz. Beraber tanışabiliriz de. Oradan da takip etmeyi hiç unutmayın. Ve gelelim videonun konusuna. Aynı hataları neden tekrar ediyoruz? Onların bize zarar verdiğini bilsek bile aynı hatayı yine yapıyoruz. Görmezden geliyoruz o red flagleri ve bazen ilişkilerde oluyor bu daha çok. Ama dediğim gibi bu kötü alışkanlıklar da olabilir ya da erteleme gibi şeyler de olabilir. Ama önce bir şu soruyu cevaplayalım. Neden aynı hataları tekrar ediyoruz? Hatalar genellikle rastgele olmuyor. Çoğu zaman beynimizin derinlere yerleşmiş kalıplarından kaynaklanır. Beynimiz kötü olsa bile alıştığı şeyleri tercih eder. Beynimiz alışkanlıklarımızı güvenli olarak kodlar. Yıllardır yaptığın kötü bir şey olsa bile e, beynin bunu alışmış olarak algılar. Bunun için bir çözüm var mı? Tabii ki var. İlk adımımız ne olacak? Farkındalık olacak. Yani yaptığın o hatanın, o alışkanlığın farkında olacaksın ilk önce. Farkında olmadan e, neyin kötü olup olmadığını, neyin değişmesi gerekip gerekmediğini bilemezsin. Onun için oturuyorsun, böyle gününü, haftanı, ayını, yılını analiz ediyorsun. Neyin sana en çok zarar verdiğini, hangi toksik ilişkiler, hangi kötü alışkanlıkların sana en çok zarar verdiğini önce bir belirliyorsun. Ne zaman ve neden aynı hataları tekrar etmeye başladığını e, belirlemeye çalış. Yani seni tetikleyen şey ne? Tekrarlanan o alışkanlıkları bir yere yazabilirsin. Duygularımız mantığımızdan genelde daha güçlüdür. Hiç o anın duygusuyla karar verip Sonra pişman olduğun oldu mu? Tabii ki oldu, benim de oldu. Zaten bunun için her zaman söylüyorum. Mutlu olduğunda bile, sinirli olduğunda, kırgın olduğunda, üzgün olduğunda, ne bileyim heyecanlı olduğunda bir karar vermemen gerekiyor. Çünkü pişmanlığına neden olabilir. Yani duygular mantığımızı genelde gölgede bırakıyor. Şimdi hatalarımızı fark ettik ya. Sen aynı hatayı yapmak üzere olduğunda, yani bunu hissettiğinde dur, durmaya çalış. Derin bir nefes al, ona kadar say ve kendine şunu sor. Bunu daha sonra pişmanlıkla mı hatırlayacağım? Bu küçük gecikme e, beynine daha mantıklı düşünme şansı verir. Otomatik pilot mu oluyor Türkçesi? Tuzağı. E, autopilot. Günlük alışkanlıklarımız tekrar eden bir çalışma listesi gibidir. Bir alışkanlık oluştuğunda e, beynimiz otomatik pilota geçer ve bunu kırmak inanılmaz derecede zor olur. Ama tabii ki her zaman çözümümüz vardır her şey için. Eğer sürekli telefonla gezinerek vakit kaybediyorsan telefonunu başka bir odaya koy. Yani gözünün görmediği bir yere koyacaksın ve kolaylıkla ulaşamayacağın bir yere koyabilirsin mesela. Eğer geceleri abur cubur yiyorsan evinde abur cubur bulundurma. Yani markete gidiyorsan abur cubur alma. Oradan başla. Hani abur cuburu alıyorsun, yatağının yanına, işte dolaplara, gözünün önüne, masanın üstüne falan filan koyuyorsun, abur cubur dolu oluyor. Sonra diyorsun ki yok ben yemeyeceğim, bu gece yemeyeceğim. Bir gece yemezsin, iki gece yemezsin ama üçüncü gece mutlaka yiyeceksin. Çünkü gözünün önünde ve kendini kontrol etmen gözünün önünde olduğu sürece zorlaşıyor. Eğer toksik birine <laughs> sürekli geri dönüyorsan numarasını silebilirsin, bloklayabilirsin. Ee, işte fotoğraflarınızı, e, konuşmalarınızı silebilirsin. Bu gibi küçük değişiklikler otomatik pilotu devre dışı bıraka- bırakabilir ve beynini yeni seçimler yapmaya zorlar. Dediklerine dikkat edeceksin. Kötü alışkanlıkları bırakamazsan yerine yeni bir kimlik oluşturmalısın. Kendini olmak istediğin kişi gibi görmeye başlasan davranışların da ona göre şekillenir. Hatalardan doğru şekilde ders almak. Çoğu insan hataları başarısızlık olarak görür. Ama aslında bunlar birer geri bildirim gibi bir şeyler. Her hatadan sonra kendine şu soruları sor. Bu hatayı yapmama ne sebep oldu? Bir dahaki sefere farklı ne yapabilirim? Nasıl farklı reaksiyon gösterebilirim? Bu hatayı önlemek için küçük bir adım atabilir miyim? Bu yaklaşım hatalarını sadece pişmanlık olarak değil, bir ders olarak görmeni sağlar. Çevreni doğru insanlarla doldur. Çevre çok önemlidir.
Eğer çevrendeki insanlar gelişmiyorsa, sürekli aynı hataları yapıyorsa tabii ki senin için de e, değişmek, gelişmek, e, aynı hataları yapmamak zorlaşacaktır. İlham veren insanlarla vakit geçirmeye çalış. Bu arkadaş çevren olabilir, mentorların olabilir, e, izlediğin videolar, okuduğun kitaplar bile olabilir, fark etmez. Sana gerçekten ilerleme kaydettiren şeylere odaklanmaya çalış. Sonraki çevreni değiştir. Bulunduğun ortam davranışlarını büyük ölçüde etkiler. Eğer sürekli aynı hataları yapıyorsan çevrenin bunu tetikleyip tetiklemediğine bak. Sürekli erteleyerek zaman mı kaybediyorsun? Çalışma alanını dikkat dağıtıcı şeylerden arındır. Mesela e, ders çalışmak istiyorsun ama telefon kitabının tam yanında. Nasıl odaklanıyorsunuz böyle? Pardon da yani ben yapamıyorum. Eğer siz yapabiliyorsanız bize de söyleyin. Sürekli toksik ilişkiler içine mi giriyorsun? Sen bu döngüyü iten insanlardan uzaklaş. Farklı insanlarla tanışmaya çalış. Çünkü genelde e, bizim bir type'ımız, tipimiz vardır. Hani e, genelde kızlar böyle oluyorlar. Kötü erkek olsun, şu olsun, bu olsun. Yani ne kadar bize ilgi göstermezse falan filan daha çok aşık oluyoruz. Daha çok e, ilgi ve sevgi gösteriyoruz. Yani çevre çok önemlidir. Dediğim gibi aynı abur cubur gibi, abur cubur yemek istemiyorsun. Hani diyet e, baş, diyete başlamak istiyorsun ama e, gözünün önünde her yere bakıyorsun, abur cubur var. E, nasıl e, diyete başlayacaksın? Onun için ilk adımın marketten almayacaksın. Bu kadar. üç saniye kuralını kullan. Aynı hatayı yapmak üzere olduğunu hissettiğinde üç saniye dur ve kendine şu soruları sor. Bu seçim beni hedeflerime yaklaştıracak mı, uzaklaştıracak mı? Bu hatayı daha önce yapmış mıydım? Sonuç neydi? Hem ilerlemeni hem de hatalarını takip et. Eğer hatalarını takip etmezsen farkında olmadan onları yine tekrar etmeye devam edersin. Yani yaptığın her hatayı ve bunun neden ve ne sebep olduğunu yaz. En çok ne zaman hata yapıyorsun? Bunları yazabilirsin. Hatalar onları ancak analiz ettiğinizde ders haline gelir. Hayır demeyi öğren. Kendine bile. Bu konuda bu arada bir videomuz vardı. Onu da izleyebilirsiniz. Eğer hayır söylemekte zorluk çekiyorsanız, utanıyorsanız o videoyu mutlaka izleyin. Ama tekrarlanan hataların çoğu yanlış şeylere boyun eğmekten kaynaklanır. İster kötü bir karara, ister kötü bir insana, yani toksik bir insana, ister kötü bir alışkanlığa evet demek olsun.
İnsanları mutlu etmek için her şeye evet mi diyorsun? Bunun yerine bunu bir düşüneyim de. Yani geçiştir falan. O anda eğer yüzüne hayır diyemiyorsan bunu bir düşüneceğim. Sana haber veririm. Tabii tabii konuşuruz. Tabii tabii. Bunu demeyi alışkanlık haline getirebilirsin. Kısa vadeli keyfi uzun vadeli başarıya mı tercih ediyorsun? Kendine şunu hatırlat. Şimdi rahat edersen sonra sıkıntı çekersin. Ama şimdi zorlanırsan sonra özgür olursun. Bir hesap verebilirlik e, kuralı belirle. Bir arkadaşına, mentörüne ya da kendine karşı bir taahhüt oluştur. Bunu bir defterde yazabilirsin, sosyal medyada paylaşabilirsin. Ya da eğer kendine inanıyorsan ve güveniyorsan kendine söz verebilirsin. Mesela eğer sporu erteliyorsan e, arkadaşınla her gün kontrol etme alışkanlığı oluşturabilirsin. Sosyal medyada fazla zaman harcıyorsan kendine şu kuralı koy. otuz dakikadan fazla kaydırırsam, yani bakmaya devam edersem on sayfa kitap okumak zorundayım. Kendini nasıl gördüğünü yeniden programla. Çoğu insan değişmiyor çünkü derinlerde bir yerde e, aynı insan olduklarına inanıyorlar. Eğer kendini hep hata yapan biri olarak görürsen bunu kendine kanıtlamaya devam edersin. Bunun yerine şunu söyle: ben hatalarımdan ders çıkaran biriyim ve her gün daha iyi olan biriyim. Dediğim gibi olmak istediğin kişi gibi davran. Kendini affet ama kendine e, bahane bulma. Hatalar olur, mesele onları kabul edip ders almak ve devam etmektir. Kendini hırpalama ama kendini de kandırma. Kendine şunu söyle: e, bu hata benim için bir ders. Tekrar etmem için bir bahane değil. Kötü döngüleri kırmanın sırrı küçük ama sürekli olan adımlar. Mükemmel olmaya çalışma. Her gün yüzde bir daha iyi olmaya çalış. Kendini keşfet, farklı yolları denemeye çalış ve senin için en iyi olanı bulmaya çalış. Gerçek şu ki kötü alışkanlıkları kırmak irade gücüyle değil, stratejiyle olur. Ortamını değiştir, bakış açını değiştir ve en önemlisi kendini nasıl gördüğünü değiştir. Peki senin tekrar ettiğin en büyük hatalar ne? İstersen bizimle paylaşabilirsin. Ve bunu durdurmak için ilk adımın ne olacak? Hangisini kullanacaksın söylediklerimden? Ve bir hatan e, <laughs> abone olmamak olabilir. Yok, şaka yapıyorum. E, buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Abone olmayı, videoyu paylaşmayı ve yorum yazmayı hiç ama hiç unutmayın. Sonraki videoda görüşürüz.